Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. E, bu mantarları kimse çekmiyor mu ayol, bunların tarifi yok bu YouTube'larda diyorsunuz ya. Heh, işte onlardan ben çekeceğim. Bugün sizler için dilburan mantarı pişireceğiz. Bunların acı sütü vardır. Acı sütü nasıl çıkartılır, en lezzetli nasıl olunur, nasıl temizlenir size birçok detayıyla birlikte bugün dilburan mantarını pişireceğiz. Bir taraftan acı sütlü mantar da denilir. Yaza doğru böyle güzel o yağmurların arkasından dağlarda, bayırlarda bolca bulunur. Bugün size e, bu nefis mantarı, bu etli mantarı nasıl pişireceğimizi göstereceğim. Öncelikle mantar kesinlikle yıkanmaz. Arkadaşlar mutlaka bir nemli bezle içlerini böyle bu şekilde silin. Hatta bu mantarları haşlayacağım. Yani suyun içine atacağım ama yine de yıkamıyorum. Niye? Çünkü bu üzerindeki suyu içine almasın, kiri içine almasın diye önce siliyorum. Daha sonra bütün bütün kaynayan suyu atacağım ve güzelce haşlayacağım onları. Yaklaşık şöyle bir kaynamaya başladıktan sonra altı dakika kadar tutun. altı dakika bu ebatlardaki mantarın pişmesi için yeterli gelecektir. Bunların içinden bir acı suyu çıkıyor. Onu göstereceğim size. Ee, şöyle iki seferde haşladım bütün o gördüğünüz mantarları. altı dakika sonra tel süzgeç yardımıyla çıkartıp bir süzgecin üzerine alacağım. Şimdi dedim ki bu mantar biraz böyle acı sütlüdür. O acı sütünü çıkartacağız dedim. Bir de mantara en çok yakışan şey nedir diye sorarsanız bence karamelize soğandır. E, karamelize soğan nereden baksanız yarım saatte olur. O yüzden mantarları haşlarken bir taraftan da karamelize soğanları ocağa atın, onlar bir taraftan olmaya başlasın derim. Şimdi bunları gördüğünüz gibi tel süzgeç üzerine alıyorum. Biraz suları süzülecek ama bütün suyunu kendi kendine çıkaramaz. Onu sıkmanız lazım. Mantarın yapısı itibariyle mantar e, böyle sünger gibidir. İçine bol bol su alır. Şimdi onu yakından göstereceğim. Böyle bir döküm tavaya yaklaşık iki üç tane soğanı söğüş olacak şekilde doğradım. İçine biraz zeytinyağı ilave ediyorum ve biraz da su ilave edeceğim. Kapağını kapatacağım. Orta hararetteki e, ocakta yaklaşık bir on beş yirmi dakika hiç kapağını açmasanız bile olur. Yavaş yavaş o soğanlar su ile birlikte pişecekler ve karamelize olacaklar. Diğer taraftan da mantarları şöyle kesmeyi göstereyim. E, mantarı hiç bu şekildeyken sıkmaya çalışmayın. Çünkü o zaman böyle düzgün düzgün e, gözükmez. Parça parça olur. O yüzden önce doğrayın, ondan sonra sıkın. Bu şekilde uzun uzun doğruyorum. Bunlar yerken bile hiç küçülmeyecek. Göreceksiniz. Böyle et yiyor gibi olacaksınız. Bu şekilde uzun uzun doğradıktan sonra suyunu süzeceğim. Peki elinizde çok fazla mantar var. Ne yapacağız? Eğer yemeyecekseniz bu şekilde haşladıktan sonra ve suyunu süzdükten sonra, doğrayıp suyunu süzdükten sonra buzdolabı poşetlerine doldurup buzluğa atıp orada saklayabilirsiniz. Ne kadar fazla suyunun çıktığını şöyle bir görün istiyorum. Adeta sünger gibi içine su çeker bu mantar.
Ve mantarları güzelce sıktıktan sonra bu şekilde gözükecekler. Bakın böyle. Şimdi bir taraftan soğanları da bir kontrol edelim. Bakalım karamelize olmuş mu? Soğanlar alttan dibe doğru böyle biraz karamelize olmuş. Onları şöyle karıştıracağım. Ama bu kadar ölmek, bu kadar saydam hale gelmek yetmez. Şöyle şekerlensin istiyoruz. O soğan şekerini bıraksın istiyoruz. Hatta birazcık daha su ilave edeceğim. Tencerenin kapağını kapatacağım. E, altını da hafif yine kısacağım ve böyle biraz daha kızıllaşmasını bekleyeceğim. Şimdi normalde bir soğanı sarartırsanız ayrı lezzet alırsınız. Bu şekilde sabırla karamelize ederseniz apayrı bir lezzet alırsınız. İşte tam da bu şekilde karamelize ettim. Şimdi mantarları içine ilave edeceğim. Biraz kavuracağım. Yaklaşık dört beş dakika boyunca bu yağda mantarları soğanlı yağda kavurdum. Sonra da baharatlandırdım. Baharat olarak içine kekik, karabiber ve tuz ilave ettim. Tuzunu fazla kaçırmayın. Bu mantarın kendinden bir tuzu vardır içinde. O yüzden olabildiğince az. En son indirirken de şöyle bir üzerine şeker serpin ve şöylece karıştırın. Ve bir yemek kaşığı kadar tereyağı da ilave ederseniz daha da tadını yumuşatmış olursunuz. Böyle krema sever ya bu mantar, onun gibi düşünün. İçine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edebilirsiniz. Mantarı kapatmadan önce şu top kekikler var ya, bilye kekikler, ben bunları çok seviyorum. Tam böyle atacağınız zaman patlatıyorsunuz. Ee, böyle aroması acayip güzel çıkıyor. Hafif de karabiber gezdirdim. Tam da bu kadar. Artık mantarım gayet güzel ve yemeğe hazır. Ne kadar canlı duruyorlar değil mi? Böyle hiç sönüşmediler, kararmadılar, şekilleri değişmedi. Kestiğim gibi kalıyorlar. Şöyle bir çatala takıp size son halinde bir göstereceğim. Sizlere bugün internetlerde kolay kolay tarifini bulamayacağınız nefis bir mantar tarifi verdim. Hiç bilmeyenler için de eminim aydınlatıcı olmuştur. İnşallah sizler de bu nefis mantar tarifini denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.